Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli zammı ne kadar olacak? Ocak iki bin yirmi üç emekli zammı ile en düşük ve en yüksek emekli maaşı diyoruz. altı aylık enflasyon etkili olacak emekli zammı Ocak ve Temmuz aylarında altı aylık enflasyon rakamlarına göre belirleniyor. S S K ve Bağkur emeklileri Ocak ayında Temmuz Aralık dönemindeki altı aylık enflasyon oranı kadar, Temmuz ayında ise Ocak Haziran dönemindeki altı aylık enflasyon rakamları, e, olacak kadar zam alacaklar. Haziran ayında yapılan zam sonrasında Temmuz ayının Haziran ayına göre ve Ağustos ayının Temmuz ayına göre enflasyon farkları toplandığında enflasyondaki üç nokta seksen üç artış TÜİK tarafından tespit edilmiş oldu. Kalan dört ayın bir önceki aylara göre enflasyon farklarının da toplamının üç nokta seksen üçe eklenmesiyle altı aylık enflasyon farkı belli olmuş olacak. Diğer dört ayın enflasyon oranlarının açıklanmasıyla birlikte enflasyon farkı ortaya çıkacak. En düşük emekli maaşları ne kadar yükselecek derseniz, iki bin yirmi iki yılı ilk altı aylık enflasyon farkına göre memura kırk bir nokta altmış dokuz ve emekliye yüzde kırk iki nokta otuz beş oranında zam yapıldı. Gerçekleşecek olan enflasyonun yüzde on beş oranında gerçekleşmesi halinde memurların en az yüzde on beşlik zam alacağı tahmin ediliyor. En düşük emekli maaşları ne kadara yükselir? iki bin yirmi iki yılı ilk altı aylık enflasyon farkına göre memura kırk bir nokta altmış dokuz ve emekliye yüzde kırk iki nokta otuz beş oranında zam yapıldı. Gerçekleşecek olan enflasyonun yüzde on beş oranında gerçekleşmesi halinde memurların en az yüzde on beşlik zam alacağı tahmin ediliyor. Buna göre yüzde on beş oranındaki enflasyon farkı ile en düşük emekli maaşının üç bin beş yüz T L'den dört bin yirmi beş T L'ye yükselmesi bekleniyor. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız an be an haberlerimizden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.